Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün <clears throat> sizlere YouTube'da nasıl canlı yayın yapılır o özelliği arkadaşlar göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Videoya geçelim. Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi YouTube'da canlı yayın yapılmıyor. Ama ben şimdi size nasıl canlı yayın yapılacağını göstereceğim. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada canlı kısmına basın. Basıyoruz ve bakın ne diyor. Canlı yayın özelliği kanalınız mobil canlı yayın için güncel uygun koşullarını karşılamıyor. Canlı yayın için web kameranızı veya ya, yayın yazılımınızı kullanmaya devam edebilirsiniz diyor arkadaşlar. Yani YouTube'dan olmuyor. Sizlere canlı yayın yapan bir uygulama göstereceğim. Şimdi Google Play Store'a girin arkadaşlar. Play Store'a girin. Burada Lily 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 Live yazıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar, uygulamamız bu. Arkadaşlar bakın, uygulamamız bu. İçine girdi. Şimdi arkadaşlar, eğer ben canlı yayını başlatırsam bu çektiğim video iptal olur, durabilir, yani iptal olur. <clears throat> Ama arkadaşlar ben durdurmuyorum. Bakın arkadaşlar, bu en üst kısmında bakın Screen Live yazıyor arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Bakın burası. Burada arkadaşlar isterseniz kameranızla çekim yapabilirsiniz. İsterseniz de bir video yükleyebilirsiniz. Ben bu ekran kaydını yaptım. Bakın burada YouTube kısmında Google hesabınızın, YouTube kanalınızın hesabını gireceksiniz buraya. Ve üstüne tıklayacaksınız arkadaşlar. Zaten canlı yayın işlemlerini arkadaşlar sizlere söylüyor. Ben yapmayacağım. Videom iptal olabilir. <clears throat> Videom iptal olur diye ben yapmayacağım bunu arkadaşlar. Zaten bir tıklarsanız bu YouTube'u yazan yerin üstüne her şey tamamlanıyor arkadaşlar. Canlı yayınımız başlıyor. Arkadaşlar yani bin abone olmadan, bin aboneniz olmadan sizlere bedavadan canlı yayın özelliği açıyor arkadaşlar. Mesela benim bir, bir abonem bile yok arkadaşlar. Hiç abonem olmadığına rağmen yine ben canlı yayın yapabiliyorum bu uygulama yüzünden, sayesinde. Sizin de yapmanızı tavsiye, sizin de bu uygulamanızı yüklemenizi tavsiye ederim. Canlı yayın özelliğini açıyor ve çok güzel bir uygulama aslında.
Canlı yayın uygulaması. Ben bu uygulamayı yükledim. Çok güzel uygulama. Arkadaşlar beğendiyseniz videomu da abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve son bir şey de arkadaşlar, burada V I P yerinde daha özel uygunluklar da var. Yani bunun A P K'sını indirseniz Google Chrome'dan daha sizlere iyi olur. Ben indiremedim. Şimdi arkadaşlar ben belki indiririm birkaç gün sonra ama bilmiyorum, ben indiririm. Siz de indirin Google Chrome'dan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Dediğim gibi eğer beğendiyseniz videomu kanalıma abone olup ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bir sonraki videoda hoşça kalın.